Bak ne diyor, gökleri görebileceğiniz bir direk olmaksızın yükselten diyor. Nasıl yükseltmiş gökyüzü diyor. Ve bunun da aynısının da yer altında olduğunu nereden bilebilir ki? Gecesini kararttı, gündüzünü aydınlattı diyor. Mesela gündüzü nasıl aydınlatıyor? Bu ışık var ya, bize gelen ışık, beyaz ışık.
Müdürüm, sizler nasılsınız?
Sağ olun. Birinci kuralımız o.
Şimdi bu kitapta tabii 47 ayetteki geçen meteorolojik terimlerin açıklaması var. Bu meallerde işte Allah tabii Kur'an'ı bir ansiklopedi olarak göndermemiş. Tevhid inancını tamamlamak için göndermiş bir tarih kitabı, bilim kitabı değil. Ama bu inancı gösterirken, örnekler verirken bazı teknik terimler de kullanıyor. İşte yedi kat gökyüzünden bahsediyor. Bulutların rüzgarla aşılandığını söylüyor. Gökyüzünün döndürücü özelliklerinden bahsediyor. Şimdi bunlara baktığın, bu terimler 1400 önceden söylenmiş şeyler. Bunları tabii açıklayanlar var internette, sosyal medyada ve bunlar tabii meteoroloji mühendisi değil. Bu konuda eğitimleri falan yok ve bakıyorum burada bir bilgi kirliliği var. İşte bazıları iyi niyetle bunu anlatıyor ne olduğunu ama yanlış bilgiler ve bunu kötü niyetle görenler bunun üzerinde Kur'an'ın işte bilimle çakıştığını, çeliştiğini söylüyor falan, böyle bir karmaşa var. Ben de tabii bunu bir görev edindim kendime. Tamamen yani yapabileceğimizi. Yani <clears throat> şimdi böyle bakıyorsunuz mesela öyle şeyler var ki Kur'an'da. Biz diyor rüzgarla diyor bulutları aşılıyoruz. Bunu yani 1400 önce bunu kimse bilemez. 1960'larda biz bunu öğrendik. Yani tabii şimdi bunu meteoroloji bilmeyenler bunu farklı yorumlayabiliyor. İşte eskiden çok alimler de o zaman bilim teknoloji gelişmemiş. Bu konuda çok felsefe yapmışlar. Yorum yapmışlar ama şey yok, elde veri yok, bilgi yok. Şimdi biz bunu biliyoruz. Rüzgar eğer toz, toprak, tuz kristallerini buluta taşımasa yağmur yağmaz dünyada. Bulutta su saf olarak kalıyor ve eksi 40 derece kadar donmuyor. Donup buz kristali olabilmesi için bir toz, tuz, bir şey, yabancı bir maddeye ihtiyacı var. Ve buna biz yoğuşma çekirdeği, donma çekirdeği diyoruz. Ve 1960'larda bu belirlenmiş. Bu Kur'an bunu ta 1400 önce söylüyor. Rüzgarla bulutları tohumlamak, aşılamak. Mesela diyor ki biz diyor gökyüzünü direksiz yarattık diyor. Bunu derslerde biz bunu anlatırken meteoroloji öğrencilerine hidrostatik denge diye anlatıyoruz. Bu kitabı 40 senedir topluyordum bu bilgileri. Yazmadan önce bu kadar derin olduğunu bilmiyordum yani. Ben bile çok şaşırdım. Değiştirdi beni yani. Bu kitabı ben yazarken bile inanamadım yani. Dengesi var. Allah böyle iki kuvvet koymuş dengede. Bu atmosferi yerinde tutuyor ya.
Yani bu benim amacım ilahiyatçıların işine karışmak değil. Zaten ben bunu Diyanet İşleri Başkanlığı'nda da görüştüm. Onlara da anlattım. Onlar da beni bu konuda bilimsel tefsir çalışmalarına çağırdılar. Onlar da bu şekilde gidiyor. Şimdi tabii hocalarımız Arapça kelime seçiyor mesela. İşte konuyu tam bilmediği için. Şimdi mesela Kur'an'da bütün yağışlar yağmur diye geçiyor. Sonra itiraz ediyorlar. Ya diyorlar Kur'an'da kar yok. Aslında kelimeyi seçerken yağmur demişler hepsine. Aslında biz genel olaraktan onu kullansak yağış deriz. Şimdi aslında Kur'an'da yağmur da var ama onun şeyi, tercümesi, mealinde onu kullanmamış hocalar. Çünkü konuyu bilmiyor. Mesela Kur'an'da bütün rüzgarlara hocalar kasırga demiş. Onlar farklı farklı şeyler aslında. Rüzgar. Ben o ayrımları yaptım. Mealler için önerilerde bulundum. Yani bu kitap 47 ayette önce ayetleri veriyorum. Sonra o ayetteki o konunun ne olduğunu, bizim bugünkü bilimsel anlayışımızda nasıl açıklandığını açıklıyorum ortaya. Böylece bu kafa karışıklığının önüne geçmek, Kur'an'daki o teknik terimlerin günümüzde anlamlarını ortaya koymak gibi bir çalışma yaptım. Bence güzel oldu. Okuyanlar çok beğeniyor. Diyanet İşleri'nden de kontrol ettim. Yani bunu yaparken, <laughs> kaş yaparken göz çıkarmamaya da dikkat ettim. Tamamen meteorolojik konularda, meteorolojik ayetlerin anlamlarını, dinle bilim arasında bir şey olmadığını, uyum olduğunu göstermeye çalıştım. Hatta sana ben kitabın PDF'ini gönderiyorum. İlk 50 sayfası. Kabe'yi tavaf. Mesela böyle siklonik dönüyor. Yani tavaf, Kabe solunuzda kalıyor. Mesela tersine dönseydi, meteorolojik olarak bunun bir anlamı var. Siklonik döndüğü için alçak basınç merkezi gibi hava yükseliyor, yağmur oluyor. Rahmet yani. Tersine dönse hava çökecek ve <laughs> kurak olacaktı. Yani bunların her birinin bir meteorolojik anlamı var. Yani o 40 yıllık şeyi topladığım bütün materyalleri Diyanet'teki toplantılardan öğrendiklerimi de kataraktan yazılı hale getirdim ki artık herkese ulaşalım. Meteoroloji ile ilgili, Kur'an'daki ayetlerle ilgili meraklı olan herkes buradan faydalanabilir. Yani okudukça hayretler içinde kalıyor insan. Değişiyor yani. Başında <laughs> kitabın başıyla sonunda insanda bir değişiklik oluyor. Bu inşallah ilimle bilim arasındaki köprüyü kuracak, gençlerin kafasındaki sorulara, internetteki sosyal medyadaki bilgi kirliliğinden koruyacak bir kaynak olacak.